Çok fazla alkol tüketimi var burada. Bunun vermiş olduğu yetkiye dayanarak yanlış oynuyorlardı. Gördüğünüz gibi sesleri duyuyorsunuz. Tayland'da değilsiniz arkadaşlar. Şu an sadece Karasu'dasınız. Gece pazarı. Gece bile pazara gelebilirsiniz. Karasu'da bir gece. Aa, kız bunlar ne yapıyor? Aa, hele dur bir çekeyim onları. Bunlar ne yapıyor ya? Herkese iyi akşamlar. Hiç planda yoktu ama saat gece şu an tam 12 ve Karasu'nun caddelerindeyiz. Küçük bir cadde, küçük bir ilçe ama çok güzel sokakları mevcut. Gel. Bu kadar canlı sokaklar, caddeler, yani bir cadde ama beklemiyordum gerçekten. Ben bir 10 sene önce buraya geldiğimde böyle şeylerle karşılaşmamıştım. Hayran kaldım diyebilirim. Canlı müzikler, publar, barlar. Ondan sonra yani şu an saat gece 12 arkadaşlar. Yani tam olarak gece 12'de Karasu, Sakarya Karasu'nun sokaklarındayız şu anda. Her milletten insan görebilirsiniz bir kere burada. Yani her yer tıka basa dolu. Saat 12. Bilmiyorum yani çok da hoşuma da gitti. Çok da güzel bir duygu. Devam edeceğiz şimdi bakalım. Bu arada hemen küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Sahile indiğinizde giriş parası vermiyorsunuz. Yani şezlong alırsanız ödüyorsunuz ama bütün sahiller belediyeye ait burada. Allah'ım inanamıyorum bazen ya. Bu kadar değişemez ya. Bir 10 yılda bir küçücük ilçe. Çok da sevindim tabii ki de. Her şey gelişsin. İnşallah kameramız yanımızda olmadığı için telefonla çekiyoruz. Ben de gözüktüm mü bilmiyorum ama devam eden bir sürece girelim. Karasu'da bir gece. Evet, gördüğünüz gibi sesleri duyuyorsunuz. Tayland'da değilsiniz arkadaşlar. Şu an sadece Karasu'dasınız. Maşallah maşallah maşallah. Gece 12. Şu anda da tam olarak meydanındayız arkadaşlar. Çocuklar için çok büyük park alanı da mevcut burada. Sahilde şöyle insanlar oturuyor. Tayvan'da değilsiniz. İstanbul'a sadece 2 saat uzaklıkta Sakarya Karasu'dasınız arkadaşlar. Luna Park'ı biliyor musunuz bilmiyorum. Yani çekim için hepinizden çok özür diliyorum. Çünkü biz bir günlüğüne kafa dinlemeye gelmiştik. Maalesef bu ortamı görünce sizinle paylaşmak istedim. Yani büyük park alanları var, restoranlar var. Gerçekten çok güzel. Gece pazarı var. Burada bakın arkadaşlar. Bekleyin. Bakın gece pazarı. Gece bile pazara gelebilirsiniz. Böyle düşünmüşler. Çünkü gerçekten gündüz çok sıcak. Sanırım o yüzden.
Çok fazla turist çekiyor bu bölge son zamanlarda. Yabancı plakalı arabalar çok fazla görebilirsiniz. Onun dışında İstanbul'dan çok fazla gelen var zaten. Ama inanın işte ne bileyim böyle değişik değişik arabalar gördüm. Ben çok anlamıyorum araba modellerinden ama böyle o kırmızı kapıları böyle yandan açılan bir araba var ya. Ne biliyor musun Efe sen?
Ferrari'si var, Lamborghini'si var.
Bilmiyorum, öyle bir arabalar bile var yani. Ben buraya niye gelmişler diye düşündüm de. Bilmiyorum, geliyorlar demek ki. Çünkü gerçekten çok güzel bu arada. Yani şurada bir pub var yine. Biz de müzik dinlemek için o az önce gördüğümüz yere gideceğiz. Orada bir waffle yiyeceğiz. Yani ciddi anlamda sokaklar müthiş. Sabaha kadar da böyle devam ediyormuş. Sorduk burada. Sokak lezzetleri çok fazla. Yani buranın gecesinin böyle olduğunu asla tahmin edemezdim. Uyumak için eve gidecektim ama bir anda denk geldim. Bir şey var, almak için çıktım. Yani gündüz şurada hiç kimse yok, herkes sahilde. Ama akşam müthiş ya. Müthiş, gerçekten müthiş. Baksanıza sokaktaki insanlara. Şurada bir kalabalık var. Hayır bak, müzik geldi bence. Arkadaşlar şu anda galiba çok güzel bir şeye denk geliyoruz.
Ya yok, Keko benim yaptığım dansı yapıyorlar.
Oo. Sen keko dansı mı yapıyorsun o? Aa, kız bunlar ne yapıyor? Aa, hele dur bir çekeyim onları. Bunlar ne yapıyor ya? İnşallah telif hakkı yoktur. Vallahi Karadeniz'e geldiler bu sefer de. Aha. Durun, toplaşıyorlar. Neyse önemli değil. Gençler olacak tabii ki böyle şeyler. Benim oğlum da beni çekmek yerine şaşırmış. Beni çekmemiş galiba. Ben de oynadım, yoruldum gerçekten. Artık tam şuradaki Limon Beach'e, Club'a, neyse adını da söyleyemedim şu anda. Buraya gidiyoruz. Bir tatlı yiyeceğiz, birazcık oturacağız. Öyle öyle sokak lezzetlerini deneyeceğim. Mutlaka buraya gelmelisiniz arkadaşlar. İstanbul'da yaşayan herkes için söyleyebilirim ki şu güzel sokağın enerjisi için mutlaka gelmelisiniz. Şöyle güzel bir hanımefendinin elinden waffle yedi oğlum. Şurada yedi. Ben de bir çay içtim. Bana çay ikram etti. Kendisine çok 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 teşekkür ediyorum. Gelirseniz mutlaka bir uğrayın bence. Bu abiler de böyle buranın mafyası gibi, biliyor musun? Yemin ediyorum. Böyle insan kendini güvende hissediyor bunların yanında. Bir şey olsa hop diye atlayacaklar gibi. <laughs>
Ya 2 aydır 5'ten yiyorum ya. Sor çocuğuna ya.
Durur arkadaşlar, kavga çıktı midyede.
Ya bizi dövüştürme oğlanla ya.
Sürekli müzik olduğu için umuyorum telif hakkı yemem. Artık ben de oturdum bir midyeye. Bakalım. Çok güzel gözüküyor. İnşallah tadı iyidir. Yalnız güzelmiş midye gerçekten. Arabamıza doğru geldik. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Ama şöyle bir durum var. Yani şu dönemdeki gençlerin kullandıkları şeylerden ötürü ister istemez çocuğumuzun da çocuklarımızın da gördüğü noktalar çok içler acısı. Yani o gencecik çocukları da o noktada görmek çok üzüyor. Ama ne yazık ki bir ufak tartışma, kavga gibi bir şeye şahit olduk. O yüzden artık dönme kararı aldık. Gerçekten çok güzel bir cadde. Umuyorum toplum olarak düzelir, dünya olarak güzel yerlere gideriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi gerçekten çok seviyorum.